Açın kapıları, açın, açın.
Ey ahali! Efe'nin kızı geliyor!
Yetiş. Anam şükürler olsun ya Rabbim.
Hoş geldiniz.
Allah'ım sana şükürler olsun.
Gel bakalım buraya. Oba! Gel bakalım bizim kız.
Allah'ım sana şükürler olsun.
Efeoğlu konağına tekrardan hoş geldin.
Hoş geldin, hoş geldiniz.
Gel.
Şükürler olsun. Sen de hoş geldin kızım. Maşallah.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Kuzum benim. Gel, gel bakayım. Sen de hoş geldin kızım.
Ay biraz bana da bırakın ya. Bana da, bana da. Oh.
Amcasının gülü. Hoş geldin.
Yeter gari, beni de bırakın.
Kız bu benden bekliyor.
<laughs>
Sersemledi.
Hoş geldin kızım. Hoş geldin.
Gel bakayım indi ben öpeceğim.
Yeter gari, yeter, bitirdiniz çocuğumu. Elvan, getir gel kızım. Bismillahirrahmanirrahim.
O ne?
Kurban kanı.
Hayır.
Bence silme.
Niye?
Allah seni korusun diyor.
Ha.
Ha ya.
Burada kalacak mı o? Yıkarsam Allah beni korumaz mı?
Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım sen kabul et ya Rabbim. Yetimlere aşı olsun. Belaya duvar olsun. Torunuma dua olsun. Amin.
Gel bakalım. Maşallah kızıma. Nasıl da öğrenmiş el öpmekleri. El öpenden çok olsun babaannem, kuzum. Evimize hoş geldin kızım. Öp bakayım elimi. Ana, el öpme öğretmediler mi sana? Öp bakayım.
Alnına da koy alnına.
Ha, alnına da koy. Aferin sana.
Meleğim. Gazilerin elini öpmeyeceğim mi?
Merhabalar.
Hanım kızım, sen de hoş geldin Muğla'mıza. Ben Kıbrıs Gazisi Musa Öztürk.
Ben de Melek Çelebi. Memnun oldum.
Melek Efeoğlu. Hani babaannenin elini öpmüştün ya, alnına da koymuştum. Hadi bakayım.
Hı. Beni hatırladınız mı? Ben Melek Efeoğlu. Hepiniz hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Hoş bulduk. Sağ ol, sağ ol.
Hatırladık seni.
Allah'ıma şükürler olsun. Meleğim uyandı da Gazi dedelerinin elini öpüyor.
Sağ ol.
Hadi geç, geç kızım. Hadi yavrum, hadi kızım. Geç kızım sen de buyur, hoş geldin.
Nare hadi gülüm. Hoş geldin Nare, nasılsın? Hoş bulduk.
Hadi gelin, geçin, siz de oturun.
İyi olmaya çalışıyorum.
Biz bu erkeçliğe melek hayatta döndü diye mi kestik? Hayatımızdan gidiyor diye mi? Salıyorum bunları.
Geldiği günkü gibi hayırla duayla uğurlayalım. Kimseye ses etme.
Geldiği gün bu konağa gün ışıyordu. Şimdi bak, karanlık çöküyor.
Babam. Gavruk seni odana götürsün. Haydi uyu. Biz de annenle geliriz. Hadi Gavruk. Gel bakayım gel.